Selam, merhaba. Olur mu? İşin yoksa sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Oyunu, seninle bir oyun oynayalım mı?
Ne oyunu?
Dakşi. Yenersen 200 lira vereceğim ama ben yenersem sen de bana 200 lira vereceksin. Kabul mü?
Tamam.
O zaman sana tokat atacağım.
Tamam.
Başla bakalım. Para ödülünü veriyorum sana. 100.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Daha fazlasını kazanmak istiyor musun?
İstiyorum.
Al bu kartı. 6 tane oyun oynayacaksın. 6 oyunda 6'sını kazanırsan bu paranın kat trilyonu kazanacaksın.
Mesela?
Mesela yani 42 milyon dolar gibi bir bütçeye sahip. Oyunlar zaten çocuk oyunları, çok kolay. Bu kartı al ve düşün.
Tamam, düşün. 1-0.
Selam kanki, yanında oturabilir miyim?
Tabii.
Bir oyun oynayalım mı?
Ne oyunu?
Dakşi.
Oynayalım.
Kazanırsan 200 lira, ben kazanırsam sen bana 200 lira vereceksin.
Benim yanımda şu an hiç para yok.
O zaman sana tokat atacağım. Başla. Gel.
Sıra bende. Yes! İşte bu!
Dur bekle. Hemen paranı seçmem şöyle. 100, 200.
Teşekkürler.
Bunu daha fazlasını kazanmak ister misiniz? Zaten paranız yok, onu anladım şuna göre. 6 tane çocuk oyunu oynayacaksınız. 6'sını da kazanırsanız 46 milyon dolar gibi bir para kazanacaksınız. Yani düşün, arkada telefon numaranız yazıyor.
Won lira mı? Won mu?
Evet, won lira.
Tamam. İyi günler. Şu oyuna katılsam mı ya? Çok da borcum var. Katılmayayım, sanki ne olacak? İlk oyundan mı eğleneceğim? Alo.
Alo, buyurun.
Ben Squid Game'e katılacaktım.
Tabii ki de.
001 olarak.
Evet, 001 olarak oyuna katılıyorsunuz.
Tamam, iyi günler.
İyi günler.
İnşallah bir şey. Şu Squid Game. Katılsam mı, katılmasam mı? Şimdi çok borcum var ama ne yapacağım ki ben? Squid Game. Ya katılayım ya. Ben şu numarayı vereyim.
Alo.
Alo, buyurun.
Şey, ben Squid Game'e katılmak istiyorum.
Tabii ki de oyuna 456 numara olarak başlayabilirsiniz.
Tamam. Teşekkürler.
Bir şey değil, biz teşekkür ederiz.
İnşallah. Neredeyiz biz ya? Sen kimsin? Sen kimsin asıl?
Hey hey arkadaşlar, sakin olun. Şu an sizi oyun alanına götürüyoruz. Hepiniz rahat ve sakin olabilirsiniz.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, devam edin.
Başla.
Temiz.
Bir.
Temiz. Tüm oyuncularımızın dikkatine. 10 dakika sonra ışıklar kapanıyor. Herkese iyi geceler, iyi günler. Yarınki oyunumuzda görüşürüz.
Tüm oyuncularımızın dikkatine 10 dakika sonra birinci oyun başlıyor.
Şimdi ne yapacağız, ilk oyunu biliyor musun? Nereden bileyim? İkimiz de ilk kez katıldık. Ben küçükken oynamıştım. Ben küçükken oynamıştım.
Acaba ilk oyun nedir ya?
Ne olabilir, sen tahminin var mı? Senin var mı? Biz eskiden şey Yılan oyunları vardı.
Acaba ne olacak ilk oyun?
İlk oyunu ben de bilmiyorum ki.
Yeşil ışık kırmızı ışık olabilir.
Ya çok korkuyorum.
Ama bunu bilemeyiz ki.
Korkmanıza gerek yok, bence kazanacağız.
Küçükken oynadığımız oyunlara benziyor mu?
Oyun kolay olabilir yani.
Ben yeşil ışık kırmızı ışık diye düşünüyorum ama olmayabilir. Ya yalama oyunu olabilir. Yeşil ışık kırmızı ışık olabilir. Bilmiyorum. Küçükken oynadığım oyunlara benzeyebilir dedi ama.
Acaba ilk oyun ne?
Bilmiyorum ki ya, ne olabilir?
Allah Allah.
Buradakilerin herkes çok
Ben de bilmiyorum ya. Ne yapacağız? Arkadaşlar hepiniz sakin olun.
Ben de otur. Birazdan zaten görevli çağırdığında herkes gider.
İlk oyun başlıyor. Dikkatlerinize. İlk oyun yeşil ışık, kırmızı ışık. Tüm oyuncularımızın dikkatine oyunun kurallarını açıklıyorum. Ben yeşil ışık deyince hareket edeceksiniz. Kırmızı ışık dediğimde duracaksınız. Hareket ederseniz elenirsiniz. Numara 756 elendi. Oyuncu 356 elendi. Oyuncu 454 elendi.
Oyuncu 255 elendi.
Teşekkür ederiz.
Oyuncu 001 geçti. Oyuncu 456 geçti. Tebrik ederim arkadaşlar. Oyuncu 156 geçti. Oyuncu 15 geçti. Oyuncu 26 geçti. Diğer kalan oyuncuları vuruyoruz. Herkesi odalarına alabiliriz. İyi günler.
Gerçekten ben öldürmüyorlar diye biliyordum. Ben de. Öldürüyorlarmış. Onca insan, onca kalp öldü. Ne yapacağız? Diğer oyunlarda da biz ölebiliriz.
Bilmiyorum.
Herkes şu an diğer oyunlara bulmamak için yerlere saklanmaya veya bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Bulurlar.
Yani.
Kare
10 dakika sonra ışıklar kapanacak. Herkese iyi günler.
Bir şey söyleyeceğim. Kavga çıkabilir.
Acaba ne olacak?
Bir şey yapmamız lazım.
Bence kendimizi birbirimizi koruyalım. Ne olursa olsun.
Evet.
Onca insan. Şimdi saklanmaya çalışsalar desek bir ton kare var, üçgen adam var, yuvarlak var.
Tamam şimdi bir uyumuş gibi yapalım. Sonra devam ederiz konuşmaya. Yani uyumuş gibi yapalım, saklanalım.
Herkesin dikkatine. Bu akşam oyuncular oyuncu sayısı azalsın diye birbirini öldürebilir. Herkes dikkatli olsun. İyi günler, iyi geceler.
456. Ne yapacağız? Saklanmamız lazım.
16 456.
Tek
Benim adım Eray. Senin adın ne?
Enes.
Enes.
Bak şimdi Eray. Biz iki kişiyiz. Diğer gruplarda 5-6 kişi var.
Herkese duyuru. Kavga başladı.
Hayır.
Kavga bitmiştir. Herkes yataklarına. Yarınki oyun için iyi geceler.
Tuvalete gitmek istiyorum. Tuvaletim var. Ne olur acıyın bana. Ne olur, çok tuvaletim var. Ne istiyorsunuz? Altıma bir şey.
Tuvalet giriş kapalı. Maalesef ki kapalı.
Ne olur izin verin. Ne olur, çok önemli bir durum var. Ne olur. Ya artık ne istiyorsunuz? Altıma mı yapayım? Ne? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz artık benden? Tuvaletim var diyorum. Altıma mı yapayım? Ne istiyorsunuz? Küçük orospular.
Maalesef tuvalet giriş çıkışları kapalı.
Yeter artık. Yeter.
Bir.
Yeter. Altıma yapayım. Yeter.
Tamam gel. Gel tuvalete gidelim.
Ama
Ama 2 dakika. Süre doldu. Süre doldu.
2 dakika bekle, 2 dakika ya. Tuvaletim var, tuvalet.
Sıfır.
Açıyorum kapıyı.
Artık yeter. Küçük sapıklar. Peçete bitmiş. Ne yaptım artık sen düşün.
Açtım yapıyoruz kapıyı.
Artık yeter. Tamam, bitti.
Yürü bakalım. İyi günler.
Herkese günaydın. Sıradaki oyunu söylüyorum. Sıradaki oyun yavaş koşan maalesef ki elenir. 40 saniye koşmanız lazım. Herkes bizi takip etsin.
Doğru mu? Yavaş koşan.
Yürüyün lütfen.
Yürüyün artık hadi be. Evet, oyunumuz başladı. Arkadaşlar siz
Kendisi çok hızlı.
8'de 40 saniye koşacaksınız. Son 20 saniyeniz. 1, 2,
Ay ben
Oyuncu 082 elendi.
Son 5 saniye. 5, 4, 3, 2. Yoruldunuz mu? 1,
0. Kazandı. Oyuncu 456 kazandı. Oyuncu 001 kazandı.
Yukarıdaki başta insanlar bizi.
Evet, biliyoruz hepiniz çok yoruldunuz. Ama oyunun kuralı bu. İkinci oyun. Kazandığınız parayı göstereceğiz size. Paranız 36 bin dolar. Son 4 oyun kaldı. İlk oyunumuz cam oyunudur. Herkesin dikkatine, boşta olan düşer. Çoğu kişi düştü. Artık anlamak kolaydır. Evet, çoğu kişi düştü. Sadece iki kişi kaldı. Üç kişi kaldı pardon.
001 ilerle, 456 gel.
Ya bu ya bu. Hangisi? Evet, doğru olanı seçtiniz.
Gerçekten.
Yes, işte bu. İşte bu.
İnşallah birbirimizi öldürme falan olmaz.
İnşallah.
Eğer öldürme olsa çünkü ben seni öldüremem.
Ben de seni öldüremem.
İnşallah yani çoğu kişi seçmek ister de hep beraber aynı şeyde yaşarız ve beraber parayı alırız. Beraber yaşarız. Acaba nasıl bir oyun olacak?
Ben şöyle acaba nasıl her
Hiç böyle yani bağlantılı oyunlar yok. Yani ilk oyun tamam yeşil bir dakika. Şimdi bak ilk oyun yeşil ışık kırmızı ışık.
İkinci oyun şey cam oyunu galiba.
İkinci oyun evet birbirimizi öldürme oyunu. En sonunda hız yavaş olan düşer oynadık. Şimdi cam oynadık.
Cam Acaba son oyun galiba.
Hiç birbirisiyle bağlantılı yok.
Son oyun.
Bilmiyorum ki.
5 dakika sonra ışıklar kapanıyor. Herkese iyi geceler.
İnşallah kaybetmez. İnşallah iyi geceler kardeşim. İyi geceler kardeşim. İnşallah.
Işıkların açılmasına bir dakika kaldı. Hepiniz kalkın. Evet, son oyunumuz geldi. Sadece iki kişi kaldı. 001 ve 456. Bu oyunumuzu açıklıyorum. Bıçağı düşüren ölür. Yani bir kişi kazanmayacak. Ay, pardon, özür dileriz. İki kişi kazanmayacak. Sadece bir kazanan alacak.
Hayır.
Yani ya 001.
Hey, duyun bizi parayı. Ya yeter. Bu tür oyunlarla artık bizi öldüremezsiniz. Yeter. Neredesiniz? Duyamıyorum. Yeter. Çıkın.
Tüm oyuncularımıza, yani son iki oyuncuya hepiniz sakin olabilirsiniz. Maalesef son oyun olduğu için böyle bir şey yok. İkinizden birisi illa ölecek.
Parayı bölüşmek istiyoruz ama biz.
Maalesef ki olmaz.
45 won. Bir de gülüyor ya, bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor, bir de gülüyor.
Son oyun başlamaktadır. Hepinizi alalım.
Hangimizden biri ölürse diğer onun cenazesine gelemeyecek çünkü bunu tutuyorlar. Benim bu paraya çok ihtiyacım var.
Sen benim paraya ve borcum yok. İhtiyacım var tabii hepsine.
Ama benim daha çok borcum var.
Nereden biliyorsun?
Çünkü senin hayatını az çok duydum.
Ben de senin hayatını az çok duydum.
Neyse, iyi olan kazansın.
Evet, bıçaklarınızı, kılıçlarınızı şimdi getiriyorum.
Biliyorsun ben çok dertliyim.
Evet, kazanan belli olmak için bu oyun başladı.
Kardeşim.
Oyuncu 001 elendi.
Ya herhalde iki kişi kaldı. Öldük ben de merak etmeyin.
001.
Hayır, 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 hayır. Kardeşim yapma. Yapma.
Oyunu kazanan 456.